Pozisyonu. Dirar yerden çıkartıyor topu. Donk.
Koş koş Onyekuru koş.
Onyekuru'dan koşu var.
Alır mı lan? Aldı baba.
Onyekuru yine topu aldı.
Baba.
Jailson arkasında Onyekuru.
Baba. Baba.
Onyekuru gitti.
Vur.
Onyekuru karşı karşıya. Onyekuru bir çalım attı, golü.
Galatasaray için adeta yarım kalan aşk hikayesine dönen Onyekuru kulübüne resti çekti. Hepinize merhaba, ben Niyazi Kıraç. Bugünkü ikinci videomuzda Onyekuru'nun yeniden Galatasaray'a olan yolculuğuna bakacağız. Kanalımızla yeni tanışmış olanlar için ufak bir hatırlatma. Şampiyonlar Ligi topu çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olup videoya like atmanız yeterli olacak. Yeni gelenlere ve hepinize hoş geldiniz diyerek dilerseniz açılışı daha da uzatmadan videomuza geçelim. Galatasaray'da geçen sezonun devre arasında yeniden kiralanan ancak sezon tamamlanmadan Florya'dan geri çağrılan Onyekuru hakkında çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray Teknik Heyeti'nin raporu doğrultusunda bu sezonda kadroya katılması istenen Nijeryalı Onyekuru için Fransız kulübü Monaco ile temasa geçildi. Onyekuru'nun açıklaması Galatasaray taraftarını çıldırttı diyebiliriz. Sosyal medya resmen yıkıldı. Ancak geçen sezondan bu yana Galatasaray ve Monaco arasında esen soğuk rüzgarlar transfer sürecinin ileri aşamaya gidememesine sebep olmuştu. Lig birde Monaco formasıyla ilk iki maça on birde başlasa da aldığı sürelerden memnun olmayan, son haftada Strasbourg maçında oyuna sokulmayan yirmi üç yaşındaki oyuncu Monaco yetkililerine tam olarak resti çekti. Onyekuru yöneticilerine benden faydalanılmayacaksa burada durmayayım diyerek gemileri yaktı. Galatasaraylı idareciler çok kısa süre içerisinde Onyekuru'nun yeniden kiralanması için yeni bir hamle yapacak. Onyekuru henüz yirmi üç yaşında. O Galatasaray'ı, Galatasaray taraftarı da onu seviyor. Onyekuru'nun güncel piyasa değeri yaklaşık olarak altı milyon euro civarında. Galatasaray ile elli altı maça çıkan Onyekuru on yedi gol ve sekiz asist yaparak toplamda yirmi beş gole katkı sağlamıştı. Nijeryalı kanat oyuncusunun kariyerinde iki kupa mevcut. Bu iki kupayı da Galatasaray'da kazandı. Bunlardan biri Süper Lig şampiyonluğu, diğeri Türkiye Kupası. Benim fikrimi soracak olursanız Onyekuru kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray'da oynamalı. Bu tarz sol kanat oyuncularını her zaman beğenmişimdir. Bu oyuncuyu kiralamamak delilik olur. Hatta mümkünse bonservis bedeli ödenip kadroya dahil edilebilir. Onyekuru'nun mevcut takımı Monaco ile iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi mevcut. Eğer Galatasaray yönetimi Onyekuru konusunda bastırırsa transferin gerçekleşmemesi için hiçbir sebep görmüyorum. Futbolun yaşandığı sokaktasınız. Bugünkü ikinci videomuzun da sonuna geldik. Günlük videolarımızın devamı gelecektir. Bu süreçte desteklerinizi bekliyorum. Bir önceki videolarımızı izlemeyi asla unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.